Kahvaltıyı kimi sütle yapar, kimisi de çayla. Ben rakıyı tercih ederim. Demek kaçak damat sensin.
Kaçmadım. Ben de Pınar'ı arıyordum. Birkaç gün içinde Yıldırım nikahıyla evlenmek istiyoruz.
İyi iyi, mübarek olsun. Ne iş yaparsın sen delikanlı? Ev geçindirebilir misin? Yani bu evi geçindirebilir misin? Malum, Pınar var, Ali var, ben varım. Benim pek yüküm olmaz. Günde iki büyük şişe rakı içerim o kadar.
Baba!
Benden başka kimseyi tanımayan bir kız alıyorsun. Öyle değil mi delikanlı?
Evet efendim. Merak etmeyin, bu evi rahat rahat geçindirebilirim.
Öyleyse mesele yok. Şimdi nüfus kağıdınla beraber birkaç yüz lira ver bana da nikah muamelenizi yaptırayım.
Şey, nüfusum otelde kaldı. Bugün alır getiririm. Parayı da o zaman getiririm.
Eh, peki. Gelirsin değil mi?
Tabii gelirim. Şimdilik müsaadenizle.
Güle güle.
Merak etme. Akşama kalmaz buradayım.
Şuna bak! Gazetenin hep arka sayfasını okur. Çevir de ön tarafını oku bakalım ne havadisler var.
Bir dakika Fener maçını bitireyim.
Şu ite bak! Ver şu gazeteyi bana! Ver ulan eşşoğlu!
Vermem!
Ver eşşoğlu, ver diyorum sana!
Vermem diyorum ama!
Şimdi ben... Aa! Rakımı da döktün ha! Şimdi sana gösteririm ben dünyanın kaçak olduğunu!
Ne oldu seninki? İyi yutturdu doğrusu. Hiç boşuna ağlama. Gelecek olsaydı çoktan gelirdi. Yoksa bana numara mı yaptınız ha? Kime yutturuyorsunuz be? Eve girebilmek için çevirdiniz bunu, değil mi ha? Söylesene kaltak, söylesene! Tüh, Allah kahretsin, rakı da yok şimdi.
Kusura bakma.
Rica ederim. Hiç mecbur değildim benim namusumu kurtarmaya. Ama ümit vermeseydin, beni kurtarmasaydın keşke. Şimdi kendimi öldürecek cesareti de bulamıyorum.
Bilmediğin şeyler var. Şimdi anlatmama imkan yok. Bir gün nasıl olsa öğreneceksin. O zaman hak vereceksin bana. Bak, benimle uzaklara, çok uzaklara gelir misin?
Hiç mecbur değilsin buna. Bugün babam gül gibi kız alıyorsun derken yerin dibine geçti.
Babam doğru söyledi Pınar. Sen çok iyi bir kızsın. Söyle şimdi, gelir misin benimle?
Gerçekten istiyor musun gelmemi?
Hem de çok.
Öyleyse dünyanın öbür ucuna bile gelmeye hazırım.
Ama benimle kader birliği yaparken bir sürü güçlükle karşılaşabilirsin.
Ne olursa olsun, vız gelir artık bana.
Beni burada bekle öyleyse, bir saate kadar dönerim.
Geleceğini biliyordum. Hele başın böylesine derde girmişken, başka çaren yoktu.
Evet, başka çarem yoktu. Bana para lazım. Kaçacağım buradan.
Şimdilik bunu al. Yarın akşam sekizde burada toplanıyoruz. İş bitince seni biz kaçırtırız.
Yalnız unutmayın. İlk ve son işim olacak bu.
Evet, ilk ve son işin olacak.
Merhaba. Korkma, benden bir kötülük gelmez.
Ne istiyorsun?
Seni. Günlerdir uyku uyumuyorum seni düşünmekten. Benim yüzümden başın derde girdi.
Ne yapmamı istiyorsun?
Bir ev tuttum.
Al anahtarı git evimize. Programın bitince ben de geleceğim. İstediğin kadar saklarım seni. Tanıdığım kaçakçılar var, beraberce kaçarız buradan. Kimsenin ruhu duymaz. Ne duruyorsun, alsana anahtarı.
Hayır.
Kazık atacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Öyle bir şey düşünseydim demin içerideyken enseletirdim seni. Alsana yahu, senin için ölüyorum ben. Hadi.
Bu akşam işim var.
Ortalıkta dolaşma, yakalanırsın. Peki, yarın akşam gel.
Gelirim bir gün.
Al adresimi, zili üç kere çal.
Eyvallah.
Ha, parayı getirdin ya, mesele yok. Nüfus kağıdını sonra da getirsen olur. Git bana karşıdan on şişe rakı al. Sakın gazeteciye filan gideyim deme ha! Gebertirim sonra, benim öyle şeylere verilecek param yok. Ben biraz demleneceğim, siz girin odanıza, keyfinize bakın.
Ee, şey...
Çekinme oğlum, çekinme! Ben anlayışlı adamım. Karı koca sayılırsınız artık. Gene yeni rakı mı aldın? Keşke kulüp alsaydın lan. Şu ara paramız yok, ama ne rakı olsun daha ki.
İğreniyorum bu adamdan.
Üzme kendini. Böyle bir durumda sana sahip olmayı düşünecek kadar kötü değilim. Biliyor musun? Ben gerçekten seviyorum seni artık.
Ben de, ben de seviyorum. Kimsede, ailemde bile bulamadığım sıcaklığı sende buldum.
Öyleyse üzülmen değil, sevinmen lazım.
Beni kadının olmaya layık görüyorsan, bu hakkı çoktan kazandın sen.
Da sar beni, bu yana da dön.